Selamünaleyküm. Merhaba. Ben Erkan Ertuğral. Algoritma eğitim kursumuza hoş geldiniz. Sizlere bu kursta algoritma eğitimi veriyor olacağım. Gelin birlikte kurs kapsamımıza bir hızlıca göz atalım. Eğitimimizin kapsamı üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde algoritma nedir? Algoritmanın tarihçesi, algoritmanın günlük hayatta kullanım örnekleri, akıldan algoritma kurabilme örnekleri. İkinci bölümde flowchart akış diyagramı programının kurulumu ve bunun aşamaları, akış diyagramları üzerinde algoritmalar oluşturabilme, flowchart üzerinde algoritma örnekleri ve son bölümde algoritma kurarken nelere dikkat edilmeli, algoritma için ek kaynak ve dokümanlar hakkında eğitim videoları çekiyor olacağım. Peki nedir kursumuzun amacı? Gelin birlikte göz atalım. Kursumuzun amacı algoritmalar konusunda daha önceden hiçbir bilgi sahibi olmayan veya bilgi sahibi olduğunu düşünüp tam olarak anlamadığını düşünen veya temeli tam oturtamadığını düşünen izleyicilere bu konuyu kavramalarını sağlamak veya sağlam temellere dayalı bir algoritma kurabilme becerisi kazandırmak. Günlük hayatta veya meslek hayatlarında algoritmik düşünebilme meziyetini kazandırabilmek. Algoritma konusunda kısa bir tarihçeden bahsedip günlük hayattaki kullanım alanlarına farkındalık oluşturmak. Akıl gücünü kullanarak algoritmik düşünce kabiliyetini kazandırmak. Flowchart programı yardımıyla akış diyagramları çizebilmek, algoritmaları flowchart üzerinden açıklama yeteneklerine sahip olabilmek, algoritma kurarken nelere dikkat edilmeli, algoritmaların kabul kriterleri, performans ölçümleri hakkında bilgi sahibi edindirmek. Bir sonraki videomuz olan algoritma nedir videosunda görüşmek üzere.